Arzu Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Cennet nerede?
Toplantı odasında.
Evrakları imzalattın mı?
İmzalattım Arzu Hanım, hiç merak etmeyin. Her şey konuştuğumuz gibi olacak.
Güzel. Onunla yalnız konuşmak istiyorum. Odayı boşaltır mısın lütfen?
Tabii ki hemen. Nasıl isterseniz.
Merhabalar.
Buyurun.
Bir arkadaşıma bakmıştım, burada kalıyormuş. Mahir Soyer.
Mahir Bey biraz önce bar tarafına geçti. Hemen karşısı.
Teşekkür ederim. Yok ya saçmalama. Arkadaşıdır herhalde. Bunu da mı yaptın Mahir? Allah kahretsin seni. Mahir! Özlem? Senin ne işin var burada?
Cengiz izin verirsen açıklayayım.
Sen sus!
Anlatabilirim.
Ya neyi anlatacaksın? Ya nasıl yaparsınız bunu? Ha? Nasıl yaparsınız bunu?
Abi biz yanlış bir şey yapmadık. Biz Mahir'le birbirimizi seviyoruz.
Cengiz ne yapıyorsun sen? Cengiz ne yapıyorsun sen ya? Cengiz! Bak Özlem'in hiçbir suçu yok.
Seninle sonra hesaplaşacağız.